Arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz.
Ben dayanamam sana böyle ağlamam.
Bir dakika.
Biz böyle bir hayat hak etmiyorduk anne. Biz daha iyisini hak ediyoruz. Bana bak Nilüfer.
Ah.
Çıkacağız bu çukurdan. Sana söz veriyorum.
Televizyon sesi bu.
Annenle gurur duyacaksın. Ve sana yemin ediyorum.
Ben önceden hapishaneden kaç oynamıştım.
Biz değil, dünya bizden özür dileyecek. O namuslu geçinenlerin başı öne eğilecek.
Ne zaman neymiş ya?
Hadi git sen şimdi, ben de bir yüzümü yıkayayım.
Bu ne? Bunu oynayalım arkadaşlar. Bilmediğim bir şey. Ne zaman? Galiba bizi bir şey kurtarıyor. Onu da beklerken bir şeyler yapıyoruz.
Mahir yetmedi bir de kızını elinden alacaksın Reşat Bey, öyle mi? Ölümü çiğnersin.
Aa.
Al işte baba, olacağı buydu. Ya Nilüfer'i alıp getirmeyecektin baba buraya.
Bu ne? Bu korku oyunu mu?
Ne yapsaydım?
Ben bunu sevmiyorum da.
Gencecik kızı sokakta mı bıraksaydım?
Baba tamam haklısın, doğru yaptın, tamam kabul.
Galiba bu korku oyunu arkadaşlar.
Sen bu durumda olanı düşmanın olsa kabul edersin ama bu durum başka. Biliyorsun baba.
Bundan çıkalım.
O düğünde bize yaşattığını da hatırlatırım. Bizi nasıl kışkırttığını.
Zaten reset dedik.
Ömer'le dans edeceğim diye başladı gece. Tabanca burnumuzda bitti.
Ya Kamil'in halt yemesi değil miydi düğündeki durum?
Bu galiba korku oyunlarına benzer bir şey. Çak savaşı'ndır bilmiyorum.
Ömer? Yok sarıldı da öptü diye iftira atmadı mıydı o adam?
Kale savaşları oynayalım. Çünkü az önceki karakter korku karakteri.
Daha iyi misin şimdi?
Afet gibi bir şey işte. Ben öyle şeyler çekmiyorum.
Ben biraz duygusal davrandım. Benim burada kalmam doğru olmaz.
Bayram yakalandı mı? Ben hangi rengim?
Ben özür dilerim sizden.
Sarıyım.
Ve annemi de bu halde bırakamam.
Sarı.
Ben gideyim onunla. Nereye gideceksin Nilüfer?
Kendimi sarabiliyorum.
Sokakta mı kalacaksınız yine?
Ben sarıyım.
Bilmiyorum ama bırakamam onu.
O.
Canım benim bak. Sen onun annesi değilsin. O senin annen. O bir şekilde seni korumak zorunda.
Mavinin
Ama durum malum tabii. Belki niyeti o değil ama sonunda zarar gören sen oluyorsun.
bayrağımız alındı galiba.
Kızım tamam.
Bayrağımız burada.
Annen söz verdi düzgün bir hayat yaşayacağım diye ama bir hale yola koysun.
Al sana. Bayrak. Takımı değiştir.
Bir bak, gör.
Yok, sarıdan memnunum.
Sonra gidersin.
Aa, sarı,
Kemal'e bir şey yapmasından korkuyorum da.
burası sarı yazıyor.
Daha önce
Galiba buradan sarının kalesi, buradan istediğimizi vurabiliyoruz.
o intihara kalkışmıştı.
Yeşilin kalesi daha büyük gibi. Ben yeşile saldırayım arkadaşlar.
Hap içmişti.
Gizli gizli.
Şimdi yine bir şey yapmasından korkuyorum.
Gizli gizli yeşilin bayrağını alayım.
Yalnız bırakamam onu.
Gizli gizli. Aldım vallahi.
İyi de nereye götüreceksiniz? Ne yapacaksınız? Paranız var mı?
Kaç kaç kaç.
Baba söylemez o yılan ama vardır onun parası. Düşünme bu kadar onları, tamam?
Tahir, tamam.
Al. Lan bayrak alınacak. Bunu öldürmeliyim.
Anne daha iyi misin?
Bunu bir...
İyi olacağım. Merak etme.
Sarının bayrağı alınmadan öldürmeliyim onu.
Tamam hadi gidelim, ben de seninle geleceğim. Yine bırakmayacağını biliyordum.
Sarı.
Kızım benim.
Alamazsın. Huu. Vurdum. Bunu hemen kendi
Sağ olun yardımlarınız için. Allah sizden razı olsun.
88 kere mi? Verdim.
Nilüfer.
Yeşil gitti mi?
Ben de bir Reşat Hoca'yla vedalaşayım.
Yeşil bir bayrak yakalandı. Bu sefer gizlice gizlice. Bizim bayrak. Bakalım. Bizim bayrak. Oo, öldürdü beni. Bizim bayrak. Bayrağımız gitti ya. Ben onları çıkayım. Var. Gitti kız. YR 9'da var. Kale turu kazandı. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Sarı, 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 bizim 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 sarı. Hoppa. 75 oldu. Bizim burada.
Şöyle yeşil kaleye saldırsam yıkacak. Sıkıntılı. Şöyle geçer geldi. Oradan atıyor. Allah diyor. Git. Git. Ananı vurdum. Selam, benim bayrağa yaklaşan varsa onu yok edeyim. Üst kata çıkacağım. Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat, en üst.
Benim oğlumun 15, 11 yaşı tutuşturmuşlar evine. Oğlum çok yaşında olmaz demiş. Benim oğlumun kardeşler biraz
Kaleye sıkabilir.
Benim oğlumu 11 yaşında
Kırmızı kızı bir tokatladım. Yıkıldı. Kırmızı kızı bir tokatladım. Yıkıldı. Kırmızı kızı bir tokatladım. Yıkıldı. Kırmızı kızı. Bir kızı tokatladım. Yıkıldı. Bir kızı tokatladım. Yıkıldı. Yıkıldı. D, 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 d. Bayrak nerede? Kırmızı mı oldum ben? Ben artık sarıyım. Kırmızı zaten bayrağını almış. O zaman yeşile taşıyalım. Değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar yıktı beni. Sarı bayrağı almaya gelen bir kırmızısı var. Kırmızısız görüşürüz. Bayrağımızı almaya çalışıyor. Ben ne demiştim? Yeşile. Yeşile saldıracaktım. Mavi saldım. Mavi bayrağın mavinin bayrağı benim. Nereye gidiyorsun? Kırmızı.
Vururum öyle. Ben de bir kızı kovalayan hem de kırmızı seni bir yok edersem. Bye bye. <laughs> Ay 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 ya nasıl bana? İzleyelim. Arkadaşlar ben kendi bayrağımı alacağım. Nasıl? Alamıyorum. Bir tek bayrağı. Şey diyeyim mi? Yeşilin karesine gireceğim bayrağın. Çalışacağım hem de. İçine gireceğim. İçine gireceğim. İçine içine. Gizli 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 gizli. Bayrağı da. Gizli gizli çık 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 çık. Gizli bir şey. Nanik şip şap kuk bunu uzun pipi pu yasak. Yasaklarım burnunu öpüm senin burnunu burnunu burnunu. Nasıl ya? Bizimki en az. Kırmızı. Selamun aleyküm. Hadi bay bay. Sana vuramıyorum. Kırmızı gördüm mü bırakmam. Nerede? Havaya atlamış. Yeşile gidiyor bir de. Ben ona yeşili göstereceğim ya. Hadi. Tam geçerken. Onu yakalayayım. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel, bir de elinde kılıç tutmuş. Duruyor orada. Bir de elinde kılıç tutmuş öyle duruyor. Ben de kılıç alayım lan. Selam. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Ben seni zambalarsam görürsün işte.
Lan. Benim soru arkadaşım. Kürt. Saygı göstermez miyim? Hepimizi tek başımıza yendi. Hepimizi tek başına yendi ya. Abi nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Ben onu vurdum, o beni vurdu. Bayrağımızı çekmiş. Bayrağımı geri almalıyız. Bayrağı geri almalıyız. Koşun lan, bayrağı geri alalım. Koşun. Bayrağı koymadan geri alalım. Vurabilir miyiz lan? Görüşürüz.